Evet, herkese yeni bir maçlara tepki videosundan merhabalar arkadaşlar. Bugün Galatasaraylı babamla birlikte Rizespor Fenerbahçe maçıyla karşınızdayız. Vallahi Fenerbahçe için çok önemli bir maç. Kesinlikle kazanması gereken bir maç. Öyle ya da böyle kesinlikle bugün bu maçı kazanmamız gerekiyor. Ee, İsmail Kartal'ın panik yapmadan iyice iyi bir şekilde takım yönetmesi ve bugün buradan bizim galip çıkmamız gerekiyor. Bu şampiyonluk yarışında puan farkını açtırmadan en azından iki puan farklı arkasından Galatasaray'ı kovalamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bizim için dediğim gibi çok önemli bir maç. Ee, eğer zaten İsmail Kartal bunun ciddiyetinde değilse, bu maçı değer verirse şampiyonluğa oynamadığını gösterir. Benim için de bunu anlama gelir. Yani daha fazla bir şey demiyorum. Onun için skor tahmini falan yapmayacağım. Öyle ya da böyle Fener'in bugün kazanması gerekiyor diyorum sadece. Baba sen ne diyorsun?
Ee, zor şeyin şartlar altında oynuyor şu anda.
Evet, zemin de iyi değil.
Yağmur da e, yağmur da bastırıyor. Fenerbahçe'yi zorlayan taraf yağmurun baskın olması, zeminin biraz düzgün olma, olmaması zor bir e, oyun olacak. Ben skor da söyleyeyim. bir veya iki sıfır yener diye düşünüyorum ama.
Arkadaşlar bu arada videomuza da like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyoruz sizlerden. İzleyen, videomuzdan memnun olan arkadaşlar eğer abone olursa bizi çok mutlu ederler ve memnun ederler. Destekleriniz için teşekkür ederiz. Zemin. Oho, şuraya bir bak. Abo, o ne lan öyle? Lan oradan nasıl gol atacak bu adamlar çamurda?
Bakacağız. Olamayın! Olamayın gidiyor.
Lan İnşallah sakatlık olmaz ya. Benim korkum o. Baksana top gitmiyor lan.
E adam yağmur yağıyor habire. Çatır çatır.
Oğlum zemin çok kötü lan.
Aha! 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 Anam gol! Ve gol! La vursana! Salak! Vursana mal! Mal!
Offside, offside.
Vursana!
Offside zaten.
Ya vursun gene offside'sa offside bakarlar. Lan niye vurmadı bu lan? Ana!
Ama bariz offside'miş hem de.
Puh.
Abo. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim bu arada. Benim bu sezon izlediğim en kötü, yani gördüğüm en kötü zemin. Yağmurda, yağmurda büyük etkisi var. Acayip kötü şu an zemin. Yani çamur, su, zemin hepsi çok kötü şu an. Yani çok sıkıntı. İnşallah takımın oynayışını etkilemez diyeceğim ama tabii ki etkileyecek bu. Baksana top gitmiyor. Ceza sahası dışına bile çıkmıyor. Her yer su. Acayip sıkıntı ya.
Koş koş koş! Anam top gitmiyor lan. Tüh. Ben Hur. Kaleye çekin yiyor.
Yok ya, iç, içime
Oğlum güzel bir şut çek kaleye.
içimde hiç iyi his yok ya.
Anam. Lan hadi oğlum lan. Aha. Ana vur gol lan vur lan vur. Lan vur. Lan öküz. Vay geri zekalı vay. Puh. Allah cezanı vermesin seninle mi? Kaçırdığı gole bak. Lan hayret lan, yok abi böyle bir şey ya.
Tüh ya. Çok kötü kaçırdı. Çaykur Rize dehşet bir gol kaçırdı ha.
Lig hocası, lig hocasının var ya,
Yemin ediyorum yüzde yüzlük golü kaçırdı desem yeridir ha.
kesinlikle var ya T F F'nin ceza vermesi gerekiyor ya şu durumda.
Tüh ya. Oo. Lan vursana lan ileri, adam koştuydu lan. Lan adam koştuydu mal herif. Tüh be. La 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 geldi la geldi la geldi lan geldi lan geldi lan. İşş. Tüh. Az gitti golü yiyor da Çaykur Rize vallahi.
Lan adam bağırıyor lan. Ne oldu lan Szymański'ye? Ne yaptınız lan?
Ayağına basmış. Ver sarı kartı.
Bileğine basmamıştır inşallah.
Szymański'nin ayağına, ayağına basmış.
Ayağına bastı bileğine mi? Onu anlamadım.
Bileğine bastıysa kırmızı kart abi. Anlatıyor. <laughs> Muammer'in anlatışa bak. <laughs> Muammer sarıyı yedin artık. Onun dönüşü yok adamın.
Oğlum buradan gol atabiliyorsanız eğer yani Allah çarpsın çamur ya.
Şu çamura bak ya.
Ya ben hayatımda bu kadar kötü zemin görmedim ya. La oğlum burada adam sakatlanır baba zıplarken. Yere düşse adam var ya bacağı az kırılır lan.
Ya.
O nasıl bir dümdüz çimin kalmamış orada.
Evet.
Nasıl ka- kabul ettiler burada maç oynanmasını ben anlamıyorum ya.
Hadi lan bir tane at lan, bir tane lan, bir tane lan, bir tane at.
İyiyim baba.
Yüzde seksen berabere biter. Vur! Ve gol! Çaykur Rize bir sıfır önde. Çay... <laughs> Lan bir gol at, bir gol at, bir gol at dedik. Bir gol attı lan. Vallahi Çaykur Rize bir sıfır önde. En kötü berabere biter bu maç. Ben kendi kanaatimi söylüyorum. Oo. Bitti abi. Çok şükür. Abi tam Rize'nin istediği hava dedim ya size, söyledim. Offside de yok. Temiz gol. Hadi bir gol daha olursa var ya şerefsizin bitti bu dükkanı kapatın gitsin. Fener, Fener en az en kötü berabere biter diyorum gene. <laughs> Fener gene en kötü berabere biter diyormuşum. Bir gol daha atın. Aha. Hadi lan vur lan vur. Lan ananı avradını lan. Şuna bir bak lan. Çaykur Rize'ye bak, ananı avradını. Ne dirençli oynuyor lan.
Yok vuramaz o zeminde, vuramaz.
<laughs> Ferdi bugün bugün Ferdi var ya bizim Sabri'ye döndü. Bizim Galatasaraylı Sabri var ya onun gibi uçuruyor havalara. İkinci kez oldu bu, iki etti Ferdi'nin.
Siktir. Vur lan. Lan avradı. Siktir be. Geri zekalı. Şu tarafa vuracağına nereye vuruyor? Ayağında var ya dümen yok. Allah belanı versin dümen yok. Şuna bak nereye vurdu ya. Lan ver pas ver de şerefsiz adam atsın. Hayvan herif. Tövbe estağfurullah ya. Pozisyonu yedi lan.
Belliydi böyle olacağı. Ben maçı maç başında stadı gördüm dedim zaten. Fener oynayamaz burada. Bir kere oyun tarzına uymuyor. Bizimkiler full pas yapıyor. Şurada eğer pas yapabiliyorlarsa zaten Süper Lig'de işleri yok. Burada pas yapabilen oyuncu yok yani çünkü. Ah ikile gelecek.
Ananı avradını ya.
Ya ne bekliyorsun? Pes neyin kornerini bekliyorsun?
Tüh be.
Sizden çünkü adam korner diye bağırıyor.
Tüh be. Ha şeyden sizden çıkmış. Çağlar'dan çıkmış. Çağlar'ın kafasına çarpmış.
Kapada dik yarı ya. Bitir hadi.
Çağlar da hiç demiyor ha. Benden çıktı da demiyor.
Ben hiç keyif aldığım bir maç olmadı.
Bana oynayın diyor. Dzeko diyor ki Edin Dzeko bana oynayın diyor. Edin Dzeko. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Çaykur Rize bir, Fenerbahçe sıfır. Ee, ortam çok kötü gerçekten de. Yani zemin çok kötü. Onu demek istiyorum. Bu da Fenerbahçe'nin e, pas anlayışına, biliyorsunuz Fenerbahçe biraz paslı oynayan takım. O da işine gelmedi. Yani ister istemez Çaykur Rize'de tam onun istediği ortam. Ben demiştim videonun başında. Bu yağmurlu hava Fener'i çok zorlar demiştim ama bir sıfır veyahut da iki sıfır dedim ama Çaykur Rize bir tane attı. Yani eğer ki şöyle bir şey olursa, ikinci yarının başında Fener bir gol bulursa o zaman belki maç döner ama yetmişinci sekseninci dakikaya kadar bir sıfır giderse maç en kötü berabere biter. Sen ne diyorsun Mert?
Bir şey demiyorum arkadaşlar. İkinci yarı görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar ikinci yarıdan herkese merhabalar. Ee, vallahi bir şokla karşılaştım az önce. Hoca gidip e, Serdar Dursun'u aldı Szymański yerine. Mert Hakan aldı Krunic yerine. Cengiz zaten çıkartması gerekiyordu. Cengiz'i aldı İrfan'ın yerine. Aman İrfan aldı Cengiz'in yerine. Ee, yani Serdar Dursun'u almak ve Mert Hakan almak şu an kendi bacağını sıkmak demektir. Çünkü daha yaklaşık bir sezondur bizde oynamayan bir oyuncu Serdar Dursun. İlk sezon yoktu yani bizde ve adam nasıl bir takımın içinde olduğunu bilmiyor. Üstüne sadece bu sezon iki, ilk iki maç sadece bu sezon ilk iki maç ilk, ilk on birde çıkan bir Mert Hakan aldı. Yani hocayı tebrik ediyorum buradan. Resmen takım şu an takımda kendi bacağını sıkıyor, farkında değil. İnşallah onun hakkında kötü şeyler söylemezler.
Yani diyecek bir şey yok. Sadece izleyelim diyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.
Evet. Arkadaşlar Szymański çıktı, Ronaldo girdi. Baba kendi başına.
Serdar?
Ne oldu?
Serdar?
Ronaldo attı golü. Adamı yerden yere vurdu. Adam Ronaldo gol attı. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ronaldo attı golü. Ne oldu?
Ya bir de bir de normalde gol atmadı. Attığı gole bak. Bir de kayarak atıyor. Ya yok abi ya.
Klasik gol sevincini yaptı, golü attı. İşte İrfan Can oyuna sonradan girenler
Allah Allah. İlginç bir adam ya.
skoru bir bire getirdi Fenerbahçe'de.
Arkadaşlar maç bir bir ama yani Serdar Dursun dediklerim bana yutturacak bilmiyorum ama
Golle başlıyor.
yani garip bir gol attı. Hiç beklemedim bu goldü. Şaşırdık.
Biraz.
Kazandı top Mert Hakan.
Gol mü atacak?
Dzeko bıraktı. Edin Dzeko tam.
Gol! Dzeko! Oh be! Lan oh ya! Allah'ım ya! Oh be!
Fenerbahçe öne geçiyor.
Of!
Geriden geliyor.
Oğlum sakın yenilmeyin ya. Sakın yenilmeyin ya.
Fenerbahçe geri dönüyor Rize'de.
Sakın ha.
Gol Dzeko. Oyuna sonradan katkıları.
Batshuayi mı lan şu?
Mert Hakan topu kazandı.
Ya inşallah offside yoktur.
Dzeko golü attı.
Bakayım mı? Offside var mı diye korkuyorum şu an.
Önce İrfan Can'ın asisti. Ardından
Yokmuş, oh be. La var ya Mert Hakan o kadar laf ettim, adam helal olsun lan. Vallahi pişman etti beni ha.
sevincini böyle yaşadı. Mert Hakan'ı gösteriyor Edin Dzeko.
Oğlum bir tane daha atın da garantileyek ya. Ya zemin falan kötü, ne olacağı belli olmaz. Atın bir tane daha, işimiz garanti olsun ya. Niye gördün mü hiç?
Gördüm ha, Türkiye Almanya şeyini alıyor.
Doğru gönderdi Edin Dzeko.
Çık! Hadi be! Lan vallahi var ya gol sandım ya.
Dzeko.
Gol sandım lan, şu gol olsaydı bitirseydi ne vardı ya.
Yakaladı. Pasını verdi Oyer.
Çok güzel oğlum.
Zeki'yi yerden gönderdi.
Ananı avradını.
Of, zeminin işte azizini görüyor musun baba?
Ananı avradını.
Mithat.
Adamın eğer orada bir kişi olsaydı var ya kesin goldü ha.
Rizespor geliyor. Yanında bırakmadı. Serbest vuruş kararı Çaykur Rizespor
Zeminin azizliğini görüyor musun?
Eğer orada bir kişi olsaydı kesin goldü ha.
Top nasıl bir anda durdu gördün mü onu?
Biliyorum. Esas çamur yer orası zaten.
Olaboy'un yerde kaldığı an ile eşleşmesinde yaşananlar.
Ama burada faul yok ya. Sanki. Vallahi hala deli gibi yağmur yağıyor ya.
Bu da hızlı gelişen hücumda
Offside yok muymuş?
Bak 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 yok offside.
Zekiri böyle gönderdi.
Bak bak tam bu.
Oo, bir şey söyleyeyim mi?
Görüyor musun? <laughs> Ya.
Durmasa gitmiş adama.
Takıldı zemine.
Ya. Durmasa var ya gol.
Baba durmasa top gitmiş.
Önde kaldı.
Abi böyle bir şey yok ya. Hem de nasıl durdu?
Şansınız yok. <laughs> He, stop etmiş oldu ya.
Top bildiğin stop etmiş ya.
İki dakika önüne İbrahim Olawoyin.
Millet şaşırdıydı ama.
Abi Allah için ya şu maç bitsin artık ya. İşkence gibi maç ya. Vallahi baba ne olacağı belli değil maçın ya.
Yerden gönderdi Emirhan Topçu. Onun pası Mithat'ta Artin Zekiri.
Daha on dakika var. O beş dakika uzatma verir en az. Abi hepsinin yüzü toprak çamur ya. Sanki savaşa gidiyorlar baba, şuna bir baksana.
İşte İrfan Can'ın yerde kaldığı
Adam bak. Adamın yüzüne çamur sıçramış. Baba her yer çamur ya.
Leonardo Bonucci o da yerde kalmıştı.
Yo baba bak hani bak bak gülüyoruz ama bu ağlanacak bir durum normalde.
Oyun devam etti.
Sana sana hani bu ülkedeki şeyin ne kadar kötü olduğunu gösteriyor.
İsmail'in gönderdiği topta.
Sana samimi söylüyorum.
Evet. Doğru söylüyorsun da yağmur yağıyor. Bir de yağmurun etkisi de çok.
Ya yarın bir gün Rize üçüncü oldu. Tamam baba bak şimdi bu basit bir örnek. Rize üçüncü oldu, Avrupa biletini aldı.
Livakovic.
Bir tane dıştan bir ülkeyle eşleşti. Bu havalarda bu adamlar top oynuyor. Lan adı çıkar lan ülkenin. Lan yapma abi. Yani olmaz ya. Bence olmaz.
Biz UEFA.
Koşan adam lazım baba burada.
Mert Hakan Tadic'e bıraktı. Dušan Tadic. Tadic yaptı ortayı İrfan Can. İrfan Can!
Gol! Biter burada bu iş. Burada bu iş biter İrfan Can. İrfan Can. Burada bu iş biter. İrfan. Bu iş biter be.
Ardından golün
Oh be. İrfan Can.
yine taraftarın Fenerbahçe
Fişi kesti. Oh be. Oh. Çok zor maçtı ya. Ya yemin ederim var ya aşırı zor maçtı ya.
ikinci yarıya değişik
Ya İrfan sen var ya nasıl renk kattın maça ya. Şu toprak çamur demeden oynuyorsunuz ya.
attırdı.
Helal hoş olsun size ya.
Üstüne geldi. Dušan Tadic adrese teslim sol ayağına son dokunan
Of. İrfan'ımın vuruşa bir bak ya. Forvet gibi vurmuş aynı.
İrfan Can şutun sahibi Fenerbahçe üç bir yapıyor.
Helal olsun sana ya. Oh. Abi çok zor maçtı ya. Top kaymış.
Evet arkadaşlar bakın ilk yarıda dediğim gibi Fenerbahçe ikinci yarının başında bir gol bulursa dedim maçı çevirir demiştim.
Gol sevinci.
Dediğim gibi de oldu.
Peki Serdar Dursun'un ve Mert Hakan'ın bu kadar oyunu etki edeceğini düşündün mü?
Maçı çevirdi. Serdar Serdar Dursun'un oyuna etki edeceğini yani şöyle e, hiç aklım ucuna gelse ben şu Serdar Dursun'u oyuna hayatta sokmam. Yani normal kafadan biri normal hasta biri olması lazım. Deli adam olması lazım ki oyuna soksun. Batshuayi dururken ben niye oyuna sokayım? Değil mi?
Bu yana
Adam vallahi öyle bir anda öyle bir gol attı ki Ronaldo oldu.
Takımı da canlandırdı attığı golle.
Abi canım, adam stadı böyle beygir gibi dolanıyor lan yemin ediyorum.
Bir de
Hiç durmamaksızın koşuyor adam. Hiç durmamaksızın koşuyor. Değişik bir adam lan. Hiç var ya yemin ediyorum bak Allah belamı versin. Kim ne derse istersen Fenerbahçe'den hepsi yorum yazsın. Vallahi var ya beyniyle oynamıyor. Sadece vücudu oynuyor adamın.
Ama baba şey Allah.
Emin ol. Eğer beyni oynasın var ya o stad öyle beygir gibi dolanmaz o adam.
Ama baba adam mücadele ediyor şu an.
Ha ne mücadelesi, atletizmciler gibi koşuyor ya.
Bak adam bak koşuyor. Ne yapacak baba ama burada koşan kazanır zaten baba bu statta. Bu statta koşan kazanır. Top yok çünkü. Top gitmiyor. Koşmadan kazanan orada bak peki bak sana bir şey soracağım. Serdar oradan dolandı gitti değil mi? Topu kaptı mı?
Golde payı bulunan isim.
Kaptı. Faul aldırdı mı?
Aldı aldı.
Tamam işte bak bunu söylüyorum sana yani. Orada durmasının bir mantığı yok ki baba olduğu yerde. Oh bitti bitti. Bitti.
Rize'de maç bitti.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeyim size. Bu kadar rezil bir maç olamaz ya. Ya abi hava kötü, oyun kötü lan. Ne kadar kötü bir maçtı ya. Ya Allah'tan kazandık bak dedim. Hani öyle ya da böyle maç başında söylemiştim. Fener'in öyle ya da böyle kazanması gerekiyor dedim. Allah'tan öyle ya da böyle kazandık. Serdar Dursun'la Mert Hakan'la maç kazandık. Yani ama İsmail Hoca'nın yapacağı şey, yaptığı şey şu an tuttu ama normalde hiçbir hocanın alamayacağı bir risk baba bu. Yani o golcü çok iyi duran bir Batu Şahin varken,
Neyse ya.
oyun içinde aktif olan bir Szymański varken Mert Hakan'ı ve Batu Şahin ama Serdar Dursun'u sokması büyük bir cesaretti. Bu sefer tuttu. Yani bundan dolayı şimdi ikinci yarıda başladığım şeyleri alıyorum geri. İsmail Kartal'ı da tebrik ediyorum. Doğru bir hamle yaptı. Bizim göremediğimizi gördü demek ki adam. Yani burada izlediğimizde izlediğimiz gibi olmuyormuş demek ki. Bunun da durumunu görmüş olduk. İsmail Kartal'dan özür diliyorum bu konuda. Ama yaptığı hatalar var hala. Onda bir şey söylemeyeceğim o konuda. Takımı tebrik ediyorum. Öyle de böyle üç puan aldık. Hayati bir üç puandı. Bu, bu stat'tan üç puanla çıkmamız çok önemli. Zaten iki puan gerideydik. Bu şekilde puanları işledik. Yarınki Ankaragücü Galatasaray maçına bakıyoruz artık. Yorumum bu kadar. O sen ne diyorsun?
Evet arkadaşlar ben demiştim ikinci yarının başında e, bir gol bulursa Fenerbahçe çevirir demiştim. Dediğim gibi oldu. E, sadece C, ilk yarıda da demiştim ki Cengiz'in yerine ben olsam İrfan Can'ı oynatırım demiştim. Hatta bana düşmez demiştim hatırlarsanız o olay. E, kazandı. üç puanı aldı. Tebrik ediyorum. Şimdi yarın Galatasaray maçını e, Ankaragücü'nden muhakkak üç puan alması gerekiyor ki liderliği geri alalım. Biraz da zor bir maç. Biz şimdi UEFA maçından da çıktık. E, oradan dolayı biraz zor olacak.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.